Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
<laughs> Çok heyecanlandı arkadaşlar.
<laughs>
Meryem size selam verirken çok heyecanlandı. Merhaba arkadaşlar. Sen mi söyleyeceğim, ben mi söyleyeyim? Bir daha videoya başlayalım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır yapıyoruz. Ama sade değil, bonibonda.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bonibonlu patlamış mısır yapıyoruz. Tadını çok merak ediyorum. Daha önce videolarda görmüştük ama hiç denememiştik.
Evet.
İlk defa deniyoruz arkadaşlar. O zaman videomuz başlasın.
Videomuz başlasın.
Tamam o zaman. Meryemciğim, tüpü üstüne tencereye koydum.
İlk önce
Yağını da koydum anneciğim. Şimdi mısırları sen döküyorsun. Evet arkadaşlar.
çok dökeyim mi?
Meryem, bir şey sorabilir miyim? Öyle elinde değil bence. Böyle bir hafif, tamam öyle de dökebilirsin.
Çok.
Meryem, şeyi merak ettim anneciğim. Önce mısırı koyuyoruz. Mısırlar patlamaya yakın mı bonibon döküyoruz?
Evet.
Tamam o zaman hadi. Bu kadar yeterli mi? <laughs>
Yok anne, daha neresi?
Ya biraz daha koyalım o zaman. Oo, sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok güzelmiş. Şöyle göstereyim size de. Hadi hadi Meryemciğim. Bence bir avuç daha koysan yeter. Çünkü tüpümüzü, tenceremizi yeterli şekilde aldı. Ya Meryem hepsini döktün ya. Tamam anneciğim yeter. Şimdi kaşık alalım.
Hepsini toplayayım.
Tamam, sen onları toplayıp tencereye atarken ben de şöyle kaşıkla hafif karıştırayım. Şöyle ocağımızın ışığını da yakalım.
Arkadaşlar sesi biraz kötü olabilir.
Neyin sesi? Mısırın mı? Ha yok, sesini açmadım.
Ha, iyi.
Bakayım sesi geliyor mu? Arkadaşlar sesi size geliyor mu? <laughs> Havayı çekiyor, ondan ses çıkartıyor.
Arkadaşlar mısırlarımızı koyduk.
Ve karıştırıyoruz. Karıştır Meryem, karıştır, karıştır, karıştır.
Arkadaşlar sonra diyecekler ki hayır ben ilk önce patlayacağım. Hayır ben ilk önce patlayacağım.
Ne dedi Meryem arkadaşlar, anlamadınız. Tencereyi kapatıyoruz. Tam patlamaya yakın. Mısırlar böyle patlamaya başlayınca, hayır hayır şimdi değil Meryem. Önce ben patlayacağım, önce ben patlayacağım oluyor.
Hayır anne, buna koyuyorum.
Hayır hayır şimdi değil.
Hayır anne şimdi.
Hayır hayır hayır, ben biliyorum. Eğer koyarsan çikolatamız yanar. Hayır bekle, ben biliyorum.
Hayır anne ben biliyorum.
Aşkım hayır, ben de biliyorum.
Anne ne zaman koyacağız?
İlk patlama sesini duyunca koyacağız kızım. Bakayım patlamaya başladılar mı? Ben ilk patlama sesini duyunca pat diye sen bonibonların içine koyacaksın. Hızlıca kapağını kapatacağız. Ben burada hazırım, tencere kapağıyla bekliyorum. Sen de hazır mısın Meryem? Tamam o zaman. Birkaç dakikaya patlarlar.
<laughs>
Hatta dakika bir de saniye. Dur, duydun mu? Atmaya başla. Atmaya başla. Evet arkadaşlar, bonibon attı. Bu kadar mı var içinde Meryem?
Yok.
Bonibonlar nerede Meryem? Yedin mi hepsini? Ay, patlayacaklar şimdi. Çok heyecanlıyım.
Yok.
Hayır daha patlamadılar ya, bir dur. Daha patlamadılar, bir dur. Sen bonibonları erken attın.
Ya Meryem.
Ya.
Ama Meryem şurada bir şey diyeceğim.
İçinden alalım.
Bir kutu bonibonun içinden, hayır hayır bir dakika almıyoruz dur. Bir kutu bonibonun içinden 2, 4, 6, 8 tane mi çıktı? Bonibonlar nerede Meryem? Aa patladılar. Dur. Anne nerede? Görmedim ilk patlayanı. Evet arkadaşlar siz gördünüz mü hiç patlayanı? Dur bir dakika bekle. 1, 2, 3. Neden patlamıyorsunuz ya? Tüpün altı mı kısık? Dur, tüpün altını açtım. İkincisi patlayınca hemen tencerenin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kavgayı görün.
Şimdi mısırların savaşını görüyoruz arkadaşlar. Bakın başladılar bile.
<laughs>
Ne diyorlar Meryem? Söyle bakayım arkadaşlarına.
Hayır ben ilk önce patlayacağım. Hayır ben ilk önce patlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Ben kardeşler.
Önce ben patlayacağım deyip deyip duruyorlar.
Anneleri de diyor kavga etmeyin, kavga etmeyin lan.
Evet anneleri de kavga etmeyin diyor. Görüyor musunuz ya tencere buharlandı. Şimdi mısırlarımız renkli mi o çıkacak sence?
Renkli.
Pembe, sarı, kahverengi, başka kırmızı yoksa beyaz mı çıkacak? Sence nasıl çıkacak? Evet sence?
Acaba yanlış.
Şu, bence yanlış yaptık. Mısırlarımızda hiçbir değişiklik yok. Bonibonumuz azdı bence. Sen bonibonların hepsini midene indirdiğin için, <laughs> hepsini midene indirdiğin için mısırlara bonibon kalmadı. Ama bakın çok güzel patlamıyorlar mı? Meryem şura.
Anne, mısır kabımıza koyalım mı?
Tamam bir şey sorayım mı Meryem? Meryem şimdi ben bunun kapağını açsam <laughs> ne olur sence?
Geldim.
Mısır savaşı olur. Ay, açalım mı?
Şimdi.
Hayır hayır hayır. Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı arkadaşlar kapağını? 1, 2, 3. Bakın arka... Aa Meryem.
Ne?
Sanki renk değiştirmişler. Ben görüyorum. Gördün mü? Bakın arkadaşlar şuralarda mis gibi çikolata koktu. Ay Meryem bence dur bir dakika. Mis gibi çikolata koktu. Bence ocağımızı kapatalım. Ve tuzumuzu dökelim. Meryem şu dolaptan tuz çıkar kızım.
Tuz. Fazla tuz.
Evet. Ana Meryem baksana. Renkleri değişti. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten bonibonlu oldular.
Fazla tuz.
Çikolatalı oldular.
Ay fazla geldi.
Öyle değil kızım. Bak şöyle bir tutam alıyoruz. Sen de al ben de. Böyle Nusret gibi üstüne döküyoruz.
Bak.
Tamam yeter yeter. Şimdi şu çikolatalı olanı Meryem mısırı yiyemeyeceğiz. Ne yaptın sen? Arkadaşlar Meryem tuzu boca etti üstüne. Bir dur. Tamam şu çikolatalıyı dene. Tadına bak.
Tadına bak. Nasıl? Ha bakın yemedi o kadar tuz dökmüştü ki içine. Yemedi ya. Meryem sana dedim peki. Dur şu üstten alayım arkadaşlar bari dur.
Keşke.
Meryem şura. Bak şu çikolatalının tadına bakabilirsin. Bak bakayım nasıl. Bunun hem rengi değişti ama sen çok tuz döktün Meryem ya. Şekerli olmuş mu? Yaşasın. Biz bu patlayan mısırı, çikolatalı mısırı çok beğendik arkadaşlar. Size tavsiye ediyoruz.
Ciao.
Ne diyoruz? Buna kaç puan veriyoruz? 10 üzerinden 10 veriyoruz. Çünkü kötü olmasının sebebi biraz da Meryem'den kaynaklanıyor. Çok tuzlu. Ne diyoruz? Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda Suriye cipsi yapacağız, tamam mı Meryem'ciğim? Çok beğeni, çok like, çok izleme. Görüşürüz.